F-16'lar havadan PKK hedeflerini vuruyor, Mehmetçik karadan ilerliyor. Harekatın ana koordinasyonu Genelkurmay Savaş Harekat Merkezi'nce yürütülüyor. Kara harekatı ile ilgili tüm gelişmeler uydu ve casus uçak Heronlardan gelen görüntüler desteğinde anında izleniyor. Heronlar 40 saat havada kalıyor ve uydu aracılığıyla çektiği her türlü görüntüyü en uzak mesafeye bile gönderebiliyor. İşte bu yüzden Kuzey Irak'taki PKK operasyonları rahatlıkla Ankara'da Genelkurmay'da saniye saniye izlenebiliyor.
Burada görüldüğü gibi inmeyen sadece keşif uçağı ve iki tane de taarruz uçağımız var.
Heronların aylardır topladığı bilgiler ışığında hava kuvvetleri operasyonlar yapıyordu. Teröristlerin karadaki hareketliliği de böylece izleniyordu. Hainler aylarca gözlendi ve kara harekatının şekli bu istihbarata göre çizildi. Şimdi o istihbarat karadan operasyonu sürdüren Mehmetçiğin hizmetinde. İşte Türkiye'nin Heronlarından birinin yanındayız. Yakın zamanda Türkiye'ye teslim edilecek, hemen alt tarafında bir kamera var. Bu gördüğünüzse Heron'un anteni. Heron'un nereye gideceği bu anten sayesinde belli oluyor. Heronlar küçük uçaklar değil, kanat genişlikleri 16 metre ve boydan boya yaklaşık 10 metre uzunluğunda. Yerden yönetilen pilotsuz uçaklar 10 kilometre yükseklikten gerçek zamanlı görüntü çekip anında Genelkurmay'a yollayabiliyor. Böylece hem teröristlerin hem de askeri birliklerin hareketliliği Genelkurmay'dan izlenebiliyor. Ankara'daki o merkez aynı İsrail'deki uydu izleme merkezine benziyor. Amerika'nın uydudan çektiği fotoğraflar anlık istihbarat olarak iletiliyor. Şu anda 500 kilometre yükseklikten çekilen bir uydu fotoğrafını görüyorsunuz. Burası bir havaalanı ve işte operatör görüntüyü yaklaştırıyor. Görüntünün kalitesi çok iyi durumda ve bakın şu anda uçakları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hatta o kadar ki uçakların gölgeleri bile uyduya işte böyle kaliteli şekilde yansıyor. İşte o istihbarat eşliğinde Malatya'dan, Diyarbakır'dan F-16'lar havalanıyor. F-16'lar önce hedefleri özel cihazlarla lazerle işaretliyor. Bu gördüğünüz cihazın adı Lightning. Pilotların en büyük yardımcısı hedefi bulma ve işaretlendirmede. Türk Hava Kuvvetleri de buna benzer sistemler kullanıyor. Bu cihaz uçağın altına monte ediliyor ve bu kameralar sayesinde hedef belirleniyor ve lazerle işaretleniyor. Hedef bir kere lazerle işaretlendikten sonra roketin hedefi bulma oranı neredeyse %100'e yaklaşıyor.
Lazerle işaretlenen hedefin ıskalanması çok zor. Türk uçakları son teknoloji ürünü bir sığınağın penceresinden içeri girecek kadar hassas füzeler kullanıyor. Bu roketin adı Popeye, yani Türkçesiyle Temel Reis. Türk Hava Kuvvetleri F-4 savaş uçaklarında bu roketlerden kullanıyor. Rokette yaklaşık 300-400 kilo bomba bulunuyor ve roketin en önemli kısmı ucunda bulunuyor. Bu gördüğünüz yerde bir kamera var. Böylece pilot roketi attıktan sonra roketin hedefe ulaşıp ulaşmadığını görebiliyor. Casus uçak ve uydularla Türk Silahlı Kuvvetleri PKK'nın bölgedeki her hareketinden anında haberdar oluyor. Bu da daha çabuk istihbarat ve teröristlerin daha kolay imhası anlamına geliyor.